Problem de orada zaten. Karşı tarafın sempati kazandırarak bu işi hangi çocuk hangi çocuğa bunu içersek sürünüp sürünüp sürünecek diyerek teklif eder ve bu kabul görür. Ama o isimler, hocamın söylediği çok önemli. Ölüm tribi diyorsunuz. Bir yetişkin için evet ölüm kelimesiyle ilişkili bir şey. Uzak duracaksın ama bir genç için bu al beni noktasına getirebiliyor o kelime. Bonsai da öyle bir kelime. Sempatik olan işte Japonların kullandığı budama sanatıyla belli bir boyda tutulan ağaç, evlerin, ofislerin köşesini süsleyen bu süs ağaçları maalesef bir uyuşturucunun günümüzde kalıcı bir adı haline geldi. Ve buradan hemen şuraya geçeceğim. Toplum olarak haberlerde izliyorsunuz. Ölen çocuklarımız var maalesef son zamanlarda. Ve bu maddeyle ilgili şunu söyleyebilirim. Hocamın son cümleleri çok çarpıcıydı zaten. Benim de kendi ifademle şöyle olsun. Deniyorsunuz, kullanıyorsunuz, kullanım sıklığınız artıyor ve bağımlı oluyorsunuz. Böyle dört başlık var. Deneme bir sayısı. Demek ki bizim ilk yapmamız gereken bu bir sayısıyla çocuğumuzun buluşmaması için her şeyi yapmak. Şimdi tüm bağımlılık yapıcı maddeleri biz böyle tanımlarken safhasını maalesef bu yeni nesil sentetik maddelerle ilgili bir deniyorsun, iki ölüyorsun, bir deniyorsun doğrudan bağımlı oluyorsun. Diğerleri aradan kalkmış. Ve bağımlılıktan sonraki süreç de şu. Ya mücadele edip bu işin uzmanlarına, sevdiklerinin sana desteğiyle teslim olup bir sürece giriyorsun, iyileşme sürecine, ya da evet bağımlılığını sürdürerek o sona gidiyorsun. Yeni nesil maddeler nasıl hazırlanıyor? Yine hocam biraz değindi. Ben size çok çarpıcı bir örnek vereyim. Sakarya'da Kaçakçılık Şube Müdürü çok sevdiğim bir dönem arkadaşım. Çok da başarılı bir narkotik polisidir. Onların yaptığı en son operasyonda medyaya da yansıdı bunun fotoğrafları. Sinek ilacı, deodorant, çakmak gazı. Ortada da bir ada çayı. Bunların hepsini üstüne püskürtüyorsunuz. Daha sonra bunları bir torbaya koyuyorsunuz ve sokakta işte onların koyduğu isimle satıyorsunuz. Var ya her şeyde bir merdiven altı üretimi. Bunda da var ama bundaki olan o ilk kullanımda hayatı yerle bir edecek bir madde.
Şimdi sevgili Zafer, ben gençlerle konuşuyorum, oradayım, buradayım, metrodayım, şuradayım, buradayım. Niye, kim, hangi çocuklara gidiyor bu? Yani herkes de şu var, bizim çocuğa gelmez zihniyeti biliyorsunuz. Bizim en büyük problemimiz bu. Benim çocuğum yapmaz, bizimki yapmaz. Oysa işte gerek Amatem'de gerekse senin istatistiklerde de ortaya çıkıyor ki herkese her an ulaşılabiliyor. Neye göre hesap ederek de bu çocuklar alıştırılıyor? Yani bir potansiyel kitle mi var? Kime geliyorlar genelde?
Şimdi çok güzel bir nokta. Ben zaten ailelere şunu söylüyorum. Benim çocuğum yapmaz, çok iyi bir özgüven.
Bunu dolu dolu söyleyip arkasını doldurmuş aile ve çocuk ilişkisi vardır. Hani herkes bunu söyleyerek yanlış yapıyor demek o insanlara haksızlık olur çünkü onlar emek veriyorlar. Ama daha güzelini, hele hele konumuz uyuşturucuysa şunu söylüyorum ben. Benim çocuğumun yapmaması için ben her şeyi yaptım. Yani benim çocuğum yapmaz, başka. Benim çocuğum yapmaması için her şeyi yaptım, başka. Benim son kitabım Pamuk Ayna. Onun kapağına şunu yazmıştım ben, arka kapağına. Uyuşturucu her yerde vardır. Uyuşturucu sorunu ise iki nokta üst üste siz sarılmadığınızda, siz konuşmadığınızda, siz onunla gerekli vakti harcamadığınızda, siz ona doğruları anlatmadığınızda, başkaları anlatıp, başkaları sarılıp, başkaları fikrini doldurduğunda vardır. Dolayısıyla uyuşturucu elde edilen birçok materyal nedir? İnsanlığın iyiliği için var olan maddelerdir. Kimisi ilaç kaynağıdır, kimisi kimyasal olarak işte boyanın içerisindedir, işte mobilyanın içerisine katılır vesaire vesaire. Her kullanılan, şu an piyasada sokakta bildiğimiz uyuşturucunun ham maddelerinde, ana maddelerinde insanlığa hizmet eden bir taraf vardır. Ama insanoğlu birçok şeyde iyilikten sapıp kötülükte neyi bulduysa bunda da onu bulmuştur. Suistimallerini ortaya çıkarmıştır ki doktorun bizzat sağlığı için, şifası için verdiği ilaç bile suistimal ediliyor bu konu içerisinde. Dolayısıyla kime gelir sorusunun cevabı şu. Bir, her çocuğa gelir bu. Her çocuğa da gelme ihtimali vardır günümüzde. Çünkü sorun büyümüştür. Çünkü bir şekilde her yerde karşılaşabilmektedir. Ve maalesef tırnak içerisinde altını çizerek söylüyorum, popüler kültürün içerisinde var olan bir sorundan bahsediyoruz biz. Yani insanların birbirini yaşam tarzıyla, anlatmasıyla, tavrıyla, dinlediği müziğe kadar o kullandığıyla onu eşleştirerek arkadaşına bunu sunuyor.
Evet.
Tamamen böyle basit bir sunma yok.
Ya müthiş bir şey. Mesela bak Anadolu'da o kadar 2,5 milyon kilometre yol yaptım. Yani bu ülkenin nedense köylerinde kimse kullanmaz bunu. Bir sunum yoktur çünkü. Kentlere gelince ortada bir şey var. Bir de benim en çok dikkatimi çeken konulardan biri aslında sinema çok güçlü bir şey. Yani biz Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük olduğunu nereden biliyoruz? Sinemadan biliyoruz. Yoksa hiçbirimiz Amerika'ya gitmedik. Hatta birçoğumuz muhakkak gidenlerimiz var ama büyük devlet olduğunu oradan biliyoruz. Ama o filmlerin de etkisiyle oradaki bir şımarık gençlik edası, orada bir taklit. Bizim eski Türk filmlerinde dikkat edin, adam içeri girer, muhakkak evde bir parti verilir. Zengin çocukları oradadırlar, acayip acayip dans ederler. Böyle bir dans olmadı hiçbir zaman Türkiye'de zaten. Öyle bir şey yok. Ama orada işte esrar içilir. Yani parti yapılıyorsa mutlaka bir uyuşturucu olması gerekir fikri var. Eğer parti yapılıyorsa mutlaka içki içilmesi, hatta daha küçük yaştaysa sigara içilmesi. Ben konuyu biraz oraya getirmek istiyorum çünkü Zafer'le benim tanışmam sigarayla başlıyor. Bir konferansta karşılaştık ve benim hayatımı değiştirdi o anlamda.
Sigara başlı başına elbette ki uyuşturucuya geçilecek diye bir şey yok ama uyuşturucu alanların herhalde bir %90'ı sigara içiyor. Doğru mudur?
Kesinlikle doğru. Bunu şöyle örnekleyebiliriz. Şu anda esrar içen her esrar bağımlısı sigara içmektedir. %100. Hatta %90 değil. %90 diğer maddeleri.